Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Pazienza. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Dostlar, şimdi oyuna yeni şampiyon geldi. Hemen şöyle pikleyelim. Ondan sonra konuşalım. Zilean yeni şampiyonumuz oyuna geldi arkadaşlar. Ee, bu sezonun son şampiyonu. Ee, büyücü ama destek rolünde bir şampiyon. Orta koridorda oynamanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar sizlere. Oyunun önerdiği ürünlerde Ee, ve önerdiği build'le oynarsanız sevinirim. Ee, support şampiyonu çünkü pasifi ve yetenekler onu support yapıyor. Yetenek gücü için biraz useless kalabilir ama ben video çektiğim için arkadaşlar mid'de oynayacağım. Ee, Lonca'daki, Loncam'daki kardeşlerimizle, dostlarımızla birlikte girdik bu arada oyuna. Onlara da selam olsun videoyu izliyorlarsa. Şimdi arkadaşlar şöyle ürünleri göstereyim. Sihirli yıldız gireceğim. Biraz hasar atalım rakibe, biraz kill alalım. Şampiyonun hasarını da görelim istiyorum. İlk kez oynuyorum. Daha önce P C LoL'de oynamışlığım var arkadaşlar ama bir yeteneği, e, burada Wild Rift'te özel farklı bir yeteneği var. Şimdi videoya geçmeden arkadaşlar bana ücretsiz destek olmak için kanala abone olup like atarak, e, desteklerinizi göstermenizi bekliyorum bu videoya özel. Şimdiden teşekkür ediyorum desteğimin, e, emeklerimizin karşılığını verdiğiniz için. Şimdi karşıda da Zilean var. Arkadaşlar Zilean'ın pasifi, e, şöyle deneyim puanı biriktiriyor. Yani seviye atlamak için deneyim puanı gerekiyor ya. Ve dost şampiyona bu de-, deneyimi aktarabiliyorsunuz minyona tıklayıp. Ee, ama bunu tabii A D C ile oynayıp yapmanız lazım. Ben şimdi tek ko-, tekli koridorda oynadığım için A D C olmayacak yanımda. Yani birinci sebebi pasifi zaten Zilean'ın neden support olduğu. İkinci sebebi, e, şimdi birinci yeteneğimiz var arkadaşlar. Zaten rakibe tek hasar veren yeteneğimiz birinci yeteneğimiz bu arada. E, saatli bomba fırlatıyoruz arkadaşlar rakibe. İki yükü var bunun şu şekilde. Bunu tutturmanız gerekiyor rakibin üstüne. Yere atarsanız da rakip üstünden geçerse alabiliyor. Ve dost şampiyonlara da yükleyebiliyorsunuz bu saatli bombayı. Belli bir süre sonra patlıyor. İkinci yükü aynı hedefe attığınızdaysa bu saatli bombanın birincisi patlıyor ve rakibe stun veriyor arkadaşlar, sabitleme.
Ee, böyle de bir o da sonradan patlıyor. O da tekrar büyü hasarı veriyor rakibe. Tek büyü hasarı veren yeteneğimiz bu. Şimdi ikinci yeteneğimizde de arkadaşlar şurayı pushlayalım hemen. Bu arada seslendirmeleri falan harika olmuş. Kostümle de girdik arkadaşlar. Kanlay, Zilean. Şu aşağıya bir yürüyelim. Orada bir trolleme çabaları var. Muhtemelen Zilean kavgasına tutuştu rakip arkadaşlar. O sebepten böyle bir şey yaşıyoruz. Şimdi ikinci yeteneğimizde hareket hızı veriyor arkadaşlar. Bayağı da yüksek bir hareket hızı veriyor ve atış hızı veriyor şampiyona. Bu saatli bomba için. Ve bunu dost şampiyona da verebiliyorsunuz. Yani yanınızdaki şampiyonu da hızlandırıyorsunuz. Bu muazzam bir yetenek aslında. İşlevsel ama çok işe yarayan bir yetenek. Hem kaçmak için hem kovalamak için, yakalamak için gayet worth. Ve üçüncü yetenek şu yetenek işte arkadaşlar. Burada farklı, P C'de farklı. Burada ne yapıyor bu yetenek biliyor musunuz? Rakipleri alan içinde arkadaşlar hareket hızlarını ve, e, saldırı hızlarını kısıtlıyor. Be-, yüksek bir oranda. Şuraya bir Q atayım. Bunları kesemez miyiz? Öldü mü o? Ölsün lan o. Q'm şu an çok az vuruyor birinci yeteneğim. Biraz e, büyü hasarı itemlerine ihtiyacım var arkadaşlar. Bu sebepten az vuruyoruz şu anda. Biraz. Şimdi bu saatli bombayı aynı hedefi, aynı rakibe iki kez atmak çok önemli. Bak yere koydum, üstünden geçmediği için almadı bu arada. Oy çok iyi. O da ölsün. Zınk. Double kill'i koyduk. Çok iyi oldu bu kill'lerin bende kalması. Ee, üçüncü yeteneğimizden bahsettik arkadaşlar. Ee, rakiplerin o alan içinde alan açıyorsunuz. Rakiplerin hareket hızlarını ve saldırı hızlarını, e, kısıtlıyor bu alan. Yani A D C korumak için muhteşem bir yetenek. Kendini de koruyorsun tabii, A D C'yi de. Ve ultisi arkadaşlar. Şampiyonun asıl olayı ultisi zaten bir tık da. Geldim buna. Bak buna da ikiyi vurdum. Gördünüz mü? Stun yedi ve ilki patladı. Bunu kes. Kesemedik mi onu? Ulti verdi kendine, ölmedi. Gördünüz mü? Kendi ulti verdiği için ölmedi.
Bak beni kesmesi, ulti verdim. Şimdi ben de dirildim. Arkadaşlar kendine bir büyü yapıyor şampiyon. Oy, Riven öldü. Çok iyi oyun. Ulti ile kendimize ve takım arkadaşlarımıza da verebiliyoruz. Eğer rakip sizi keserse arkadaşlar, üstümüzde ulti varken yeniden diriliyorsunuz belli bir süre sonra. Ama rakip kendi halinize bırakırsa, mesela kesmezse sizi, o Zilean da öldü. Rakip kesmezse de size ultinin ulti cooldown'a giriyor, yani etkinleşmiyor. Bu arada diriltirken canını da yükseltiyor ulti. Gayet worth yani ultisi. Öyle Q'yu takım arkadaşınızın üstüne de bırakabiliyorsunuz. Saatli bombayı. Rakibin üstünde yine patlıyor. Yani muazzam bir yetenek kiti var şampiyonun arkadaşlar. Meta'ya girebilecek mi göreceğiz bakalım. Şu ana kadar fena gitmiyoruz gibi. Biraz e, yavaş oynamak gerekiyor şampiyonla. Böyle uçan kaçan bir şampiyon değil tabii ki. Aşağıda neler oluyor abi? Yürüsene bir aşağıya koşalım bakalım. Hasarı çok yüksek gelmedi bana. Bu zaten destek hero'su arkadaşlar. Q'yu tutturamadık. Q'yu biraz adamların yürüdüğü yere atmak gerekiyor arkadaşlar. Ölecek mi lan o? Ölmedi. Riven öldü, çok iyi. Bunu da kes. Unstoppable dedi oyun. Buna bir tane ver, triple. Triple ver. Abi hayır, ulti verdi. üçte üç. Oy. Ulti kullandıktan sonra patladı arkadaşlar saatli bombam. O yüzden triple'ı almayı başardık. Bu şampiyonla seriye bağlamak çok zor. Hayır. Buradan kaçayım. Ultisi var mı onun? İnanılmaz çıktık buradan. Çok iyi senaryo. Bu arada yedi kill oldum. Bu kadar kill almayı beklemiyordum arkadaşlar. Hakikaten güçlü bir şampiyon gibi. Ama dediğim gibi şu an ben, ben biraz fantezi build deniyorum. Mid'de oynanacak bir şampiyon değil. Mid'e alıp oyununuzu trolleyenler olabilir arkadaşlar. Mid'de biraz useless kalacak bir şampiyon. İyi oynasan da, yani rakip mid de iyi oynarsa mesela useless kalabilir, ne yalan söyleyeyim şampiyon. O yüzden e, destekte oynamanızı öneriyorum, tavsiye ediyorum sizlere. Dediğim gibi benim Mid'de oynamamın sebebi biraz daha eğlenelim. Video çıksın derdindeyim. İyi bir video çıksın derdindeyim size. O yüzden umarım video e, eğlendiriyordur sizi arkadaşlar. E, videoyu da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim bu arada. Gel bakalım Nami. Biraz da cooldown ulti verdim de beni kesemedi abi. Bak ultiyi çok doğru zamanda atmak gerekiyor chat bu şampiyonda. Mesela az önce failladım ultiyi aslında. Ultiyi tam ölüyorken basmak gerekiyor ama ultiyi bekletip basamazsanız da fail oluyorsunuz. Yani ulti kullanımı biraz fight'ı da izlemeniz gerekiyor. Takım arkadaşlarınıza atmanız daha önemli ultiyi. Kendinize kullanmanız biraz troll olabiliyor. Bir de bu şampiyona bekleme süresi kasmak çok mantıklı. Yetenekleri azaltmak gerekiyor. Bunu kes. Çok iyi. Bizim takım var ya zımba gibi oynuyor. Oy çok iyi oyun. Yani şampiyon bu şekilde arkadaşlar. Siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz e, bu konu hakkında tartışırız. Bu arada video istenirse eğer support'ta da oynarım yanıma. A D C alıp support'ta da deneyebiliriz şampiyonu ki support daha çok etkili olacaktır. Bu arada o kill bende mi kaldı? Nasıl bende kaldı lan o kill? Oğlum şampiyon iyi damage atıyor sanki ha. Ama A P kasıyorum tabii şu an. Biraz da öne geçtim. Onun etkisi var çünkü level'da öndeyim rakipten. Şu Jinx'i kesebilir miyiz? Ultim var. Jinx kes beni. Kes beni. Vurmuyor. Vurmuyor. Niye damage yemiyorum? Vurmadın. <laughs> Şaka gibi. Erken attım ulti. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Ultiyi genellikle takımınızda yani team fight'ta düşünsenize. Ultisi bir anda işleri değiştirebilir Zilean'ın ultisi. Bu şampiyon gerçekten iyi, iyi ellerde, doğru ellerde arkadaşlar çok fark yaratacaktır. Buna yüzde yüz eminim. Meta'ya girebilecek mi göreceğiz. Solo queue şampiyonu değil bu. Böyle takım maçlarında, turnuva maçlarında çok etkili olabilecek bir şampiyon aslında. Ama biraz ağır da kalabilir hızlı oyunlarda. Bilmiyorum. İyi oynayan biri çok fark yaratır dediğim gibi Zilean'la.
Ama kesinlikle büyü hasarı kasılmaz bu şampiyona. Dediğim gibi support e, rune build girilmesi gerekiyor. Yaşam kaynağı falan. Support build kasılması gerekiyor. Bekleme süresi kasılması gerekiyor aynı zamanda. Yetenek kullanımı çok önemli. Yetenekleri sürekli aktif hale getirmeniz lazım. Bu üçüncü yeteneği iyi kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Q'ları tutturmak gerekiyor rakibe. Bak gördünüz mü? Shutdown'ı aldık. Jinx'ten gayet iyi oyun. Bu arada dakikadan hızlı kill alıyoruz Zilean'la. Rakip kadar rakip kadar da kill'imiz var arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Beğendim şampiyonu. Biraz zor oynamak. Yani çok kolay diyemem. Ama tam aslında e-girl şampiyonu bu. Yani kadın oyuncuları çok beğeneceğini düşünüyorum bu tarz bir şampiyon arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara yazın görüşlerinizi. Siz beğendiniz mi? Yani ilk defa yeni gelen bir şampiyon farklı bir döngüye soktu gibi bize. Bu dede zamanla oynuyor. Değişik bir şampiyon. Bak gördünüz mü? Saat bombayı yere attım. Benim takım arkadaşım da alabiliyor. Rakip de yerden alabiliyor. Bizim takım arkadaşımıza hasar vermiyor bu arada. Rakibin üstüne götürürse hasar yiyor rakip. Anladınız mı mantığı? Tankın üstüne bıraksanız da olur yani. Adam içeri girecek. Şöyle bak Q'yu attım. Stun yedi. İkinci Q'da. Zınk. Soraka'yı yatırdık aşağı. Gayet worth arkadaşlar. on kill aldık. Ben bu kadar kill almayı beklemiyordum açıkçası. Killer bir tık bizde kaldı. Ebedi kürenin de etkisi var tabi. Kill çalıyoruz gibi biraz. Ama iyi de hasar veriyor sanki. Uf, çok iyi ulti verdi Zilean Jinx'e. Yeniden doğdu. Bak gördünüz mü nasıl yavaşladı E'nin içinde Riven. Ultiyi bu sefer doğru zamanda verdik. O yüzden yeniden dirildik ve full canla diriliyoruz. İnanılmaz bir senaryo bu. Abi harbiden şampiyon iyi. Ya benim oyun stilime çok uygun bir şampiyon değil arkadaşlar açıkçası. Ben bu tarz mage'leri çok tutmuyorum. Ya benim oyun stilim uymuyor. Ben biz daha çok böyle suikastçidir, assassin'dir, uçan kaçan şampiyonlardır. Rakibin üstünde oynamayı sevdiğim için hani oyun tarzıma da bu uygun. O yüzden bana çok hitap etmiyor ama eminim bu şampiyonu sevecek çok oyuncu vardır. Çünkü herkesin oyun stili farklı biliyorsunuz. Şunu bir keselim bakalım. Ormana ne kadar vuruyor bu çar. Bak şu üçüncü yetenek hem rakiplere yavaşlatıyor. Yani güzel bir üçüncü yetenek kullanımında şöyle söyleyeyim size. Fight'ı değiştirebilir o yetenek. O P bir yetenek bence.
Jinx'i kesebilir miyiz? Oy, çok iyi bir engage Alistar'dan. Jinx'i kesmeyi başardık. Riven'ı düşür. Ulti verdi Zilean. Riven'a Riven yarı can doğdu. Bu arada Antil'de counterlıyor bu şampiyonu. Vursak oyun biter aslında sanki ama vurmadı kimse Nexus'a. Neyse base atalım. Şu Rabadon'u bir bitirelim bakalım. Rabadon çekince hasarım nasıl artacak merak ediyorum arkadaşlar. Hasar full hasar full A P build kasıyorum bu arada gördüğünüz gibi. Biraz eğlenelim değil mi? Bence e, videolukta bir maç oluyor şu an. O yüzden gayet iyi gidiyor oyun. Ve hala beğenmeyenler varsa arkadaşlar videoyu, bu emeğimizin karşılığını vermek adına kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Şampiyon hakkında da görüşlerinizi yazın. Support'ta oynayalım mı arkadaşlar? Onlardan da bahsedin. Şöyle oyun yavaşlamışken bu mevzuları da hatırlatmadan geçmeyelim. Bu işin de raconu bu arkadaşlar. Maalesef söylemeyince atılmıyor. Gelin de şurada bir keselim ya. Bunları. Fight istiyorum. Bizim A D C yakalandı, öldü. Biz beş ve dört burayı kazanabilir miyiz A C'siz? Hasarı kim atacak ama? Oy, çok iyi girdi bizim çocuklar. Ultiyi abi Zilean yine çok iyi ulti bastı. Rakipteki. on bir bir on bir chat skoruma hemen bir forever geldim ona. Kesebilir miyiz onu? Skorum çok iyi. Şu an bu skoru bozmasak mı acaba diye düşünmüyor değilim. on bir bir on bir skor. Abi şu hareket hızına bak. yüzde yüze çıkarıyor hareket hızını arkadaşlar. Direkt Ghost, Ghost bu kadar hızlı değil sanıyorum ya. Ghost'tan daha hızlı oluyor hareket hızımız. Belli bir süreliğine. Zınk. Bak ikinci Q'yu tutturdum ya. İlk Q patlayınca arkadaşlar direkt öldü o hasara. Ebedi küre de var. Orada bir kritik yiyor. Rabadon'um da var. Artık çok güçlüyüz. Şu an saatli. Abi vur Nexus'a beş yüz can. Niye bitirmedik oyunu? Bitirelim artık. Oyun fazla uzuyor gibi. Oyun uzarsa Jinx bir anda taramaya başlayabilir bize.
Alan hasarı olayı da çok iyi ama dediğim gibi arkadaşlar şimdi şu an mesela çok vuruyoruz ama böyle hard bir maçta ne olur? Orası muamma tabii. Yavaş kalabilir. Yani Wild Rift'te şam teamfight'lar, takım savaşları çok hızlı döndüğü için bu şampiyon biraz weak kalabilir gibi geliyor bana açıkçası. Ama doğru zamanda doğru yetenekle, özellikle pasifini mesela iyi kullandığında bu şampiyonun erken oyunda çok rahat bir üstünlük sağlama sebebi. Sonra W yeteneği çok O P, E yeteneği çok O P. Bir de ultisi tekrar hayata döndürdüğünü düşünürsek ultisinin. Arkadaşlar düşünsene, carry'e tekrar ulti atıyorsun. Ölüyor, tekrar doğuyor, tekrar savaşmaya devam ediyor falan. Ya bu güzel bir işlevsel bir ultisi var. Değişik bir şampiyon. Böyle bir şampiyon hiç olmadı. O yüzden böyle şampiyonların gelmesi sevindiriyor beni açıkçası. Oo, çok büyük hasar aldık. Bu fight'ı lose'luyor muyuz? Şimdi ben ultiyi takım arkadaşlarıma atamadım. Kendime attım. Ama ben de öldüm sanırım. Zınk. O sonraki ölür. Bak şunu bir yavaşlatayım. Gördünüz mü? Riven yavaşladı, gelemedi. Şimdi bak. Jinx'e attım onu. Kes onu. Jinx ölecek mi? Öldü o da. <laughs> Abi inanılmaz. Hayır. Abi bir E açsaydım. Bu ne kadar hızlı geldi. İyi oynadı bu arada Riven. Bu Zilean ne böyle diyor şu an. Abi dehşet diyor Boran. Oğlum efsane demiş La Kasaba'da. <laughs> İstediğinde değil. Oynayan da o ye. Buranın sesi alınır arkadaşlar. Bura kapağa gider mi? Güzel yorumlar geliyor kardeşlerimizden. Şimdi arkadaşlar harbiden şampiyon felaket. Şimdi Soraka var karşıda, can basıyor sürekli. O yüzden bir anti-heal basalım rakibe. Morello Minicon'u aldım o, yüz-, o sebepten. Rakibin şampiyonunu counterlamanız gerekiyor itemle. Rakibe göre item build dizmek daha önemli, değerli. Şu hareket hızına bakar mısın abi? yüzde yüz hızlandırıyor şampiyonu. Bu çok yüksek bir hız arkadaşlar. Yani W kullanımı çok önemli. Şampiyonu mobil yapıyor. Ve kalkan da veriyor yani. Kalkan vermesi de değerli da ikinci yeteneğin. Bizimkiler kademe alıyor. Biz rakibi keselim o zaman. Kadim buff var. Bakalım ne kadar, nasıl vuracağız. Önce şu Zilean'ı bir düşürelim mi? Oha, öyle bir hareket hızı aldık ya.
Kes onu. Ultiyi hep kendime kullandım arkadaşlar. Takım arkadaşlarına atma <laughs> fırsatı bulamadım. Ölecek o, ölecek o, ölecek o. <laughs> Abi çaresizce bekliyorlar ya ölmeyi. Bu, bu farklı bir haz değil mi? Bak Samira oha diyor la kasaba. Kadim de var ya, o yüzden çok vurdum. Kadim katletti. Süper oyun. Abi inanılmaz bir şampiyon. Harbiden keyif aldım oynarken arkadaşlar. Normalde bu tarz şampiyonları sevmem. Bir de hasar kasınca daha eğlenceli oldu gibi şampiyon sanki. Umarım video hoşunuza gitmiştir bu arada. M V P almışız. on beş iki on altı tertemiz bir skor. Takıma da honoru atıyorum. Sonuçtan kardeşlerime de selamlar. Arkadaşlar S-Note verdi oyun. Triple attık Zilean'la. Support şampiyonu bu arada. Mid'de oynadığıma bakmayın. kırk üç K vurmuşuz. Full A P build denedik bu maçta. Biraz troll bu build, fantasy build. O yüzden size tavsiye etmiyorum. Support'ta oynamanızı öneririm. Eğer isterseniz support'ta da bir video gelir. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.